Arkadaşlar, bugün biz feribottayız. Ama feribot bizi Yalova'ya götürecek. Biz de oradan nereye gideceğiz? Tabii ki Ayvalık'a. Zeytin Evler Taş böyle bir tatil. İşte orada birlikte görüşürüz. Arkadaşlar merhaba. Şu an dinlenme testindeyiz. Yani Balıkesir'e çok yakınız. Balıkesir'de böyle oyunlar oynayabiliriz. Gelin de şuralara bir bakalım. Gelin. Sallanalım. Sonra şuraya oturalım. Acaba ne? Arkadaşlar, gelin şuranın içine bakalım. Gelin, gelin. Gelin, gelin. Gelin. Gelin arkadaşlar. İçeriye bakalım. Ay, arkadaşlar. Çok korkunç. O yüzden ineceğim. Arkadaşlar, dinlenme testinde bir tane mantar var. Öyle işte. Arkadaşlar, Balıkesir'de görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar bakın, meşhur Ayvalık tostunu aldık. Babam da orijinal Ayvalık tostunu aldık. Yani biz şu an neredeyiz? Ayvalık'tayız. Görüşürüz. Arkadaşlar merhaba. Ben şimdi geldim. Kavunun içinde dondurma yiyeceğim. Çok güzel gözüküyor. Çok güzel.
Oraya bak, oraya.
Görüşürüz. Arkadaşlar merhaba, ben her yeri geziyorum tabii. Şu an Cunda Karadeniz Pastanesi'ne geldik. Şu an bademli muhallebi yiyorum. Çok güzel. Size de tavsiye ederim. Ben şu an İmren Pastanesi'ndeyim. Bu beze, bu da bademli kurabiye. Çok güzel. Sizin de denemenizi tavsiye ederim. Bakın, çok güzel vallahi. Görüşürüz.